sekize bakalım. Aşağıda sayı doğrusu üzerinde verilen A, B, C noktaları ardışık tam sayıları göstermektedir. Buna A diyelim, buna A artı bir, buna da A artı iki diyelim ardışık dediği için. Bir x gerçel sayısının C sayısına olan uzaklığı x eksi uzaklık mutlak değerle gösterilir. A sayısına olan uzaklığının üç katıdır. üç tane x eksi A olur. Bize neyi soruyor? Buna göre x sayısının B sayısına olan uzaklığının alabileceği değerler toplamı. Şunun alabileceği değerler toplamı soruluyor. Artık soruyu çözmeye matematiksel dile çevirdik. Hazırız. X eksi a eksi iki eşittir. Burası üç içeri atarsak üç x eksi üç a olur. Buradan iki durum söz konusu. X eksi a eksi iki ya üç x eksi üç a'ya eşittir veya x eksi a eksi iki üç a eksi üç x'e eşittir. Buradan bu x'i karşıya atarsak iki x eşittir. Ee, iki a eksi ikiden x a eksi bir olur. Veya buradan dört x eşittir dört a artı ikiden x a artı bir bölü iki olur. Şimdi burada yerine yazmam gerekiyor. Şöyle karışmasın. X yerine a eksi bir yazarsam birinci durum a eksi bir eksi a eksi birden bakın a'lar gitti, mutlak değer eksi iki, iki olur. Alabileceği bir değer. X yerine a artı bir bölü iki yazarsam a artı bir bölü iki eksi a eksi birden a'lar yine gider. Mutlak değer eksi bir bölü iki, o da bir bölü iki olur. Dolayısıyla bu ifadenin alacağı değerler iki artı bir bölü ikiden beş bölü iki C şıkkı olarak bulunur.